El kabru ravzatun min riyadil cenneh ev hufratun min hufarin nar.
Asrımızın bir kısım insanını anlamak ne kadar da zor. Bilhassa kendini alim zannedenleri. Zira Müslümanlar on dört asır boyunca kabir hayatına iman ederken ve "Ey Allah'ım bizi kabir azabından koru" diyerek kabir azabından Allah'a sığınırken kendini alim zanneden bir kısım insanlar şimdi kabir hayatını inkar etmekte, sözde buna Kur'an'dan da deliller getirmektedir. Yani haşa, başta Peygamber Efendimiz olmak üzere sahabeler, müçtehitler ve on dört asır boyunca yaşamış bütün allameler Kur'an'ı anlayamamış ve olmayan bir hayatın varlığına iman etmiş de sonra bunlar gelerek doğruyu bulmuşlar. Yine kendini alim zanneden bu kişilerin delil olarak gösterdiği Kur'an ayetlerini on dört asır boyunca hiç kimse görmemiş, okumamış ya da okumuş da onların anladığı manaları anlayamamış ama bunlar bir çırpıda bütün gizli manalara ulaşmışlar. Demek bunlar öyle zeki insanlar ki İmam Maturidileri, Eşarileri, İmam Gazalileri, İmam Rabbanileri ve saymakla bitiremeyeceğimiz bütün allameleri geride bırakmışlar. Hatta bunlar Kur'an'ı sahabelerden bile daha iyi anlıyorlar. Öyle ya, haşa İbn Abbas, İbn Mesudlar, Abdullah İbni Ömerler ve diğer sahabeler de kim oluyor? Sahabeler hiç bunların zekasına yetişebilir mi?
Yine başta dört mezhep imamı olarak diğer müçtehitler ve alimler de bunların gerisinde, bu inkarcılar onlardan çok daha zeki. Hatta bütün alimlerin zekasını toplasak bunların zekasına yetişemez. Yahu ne diyelim, ne yapalım? Bunların bu hallerine gülelim mi, ağlayalım mı? Biz de şaşırdık. En iyisi şunu yapalım. Kabir hayatını iki kere iki dört eder kat'iyetinde ispat edelim ve onların delil diye ileri sürdükleri ayetlerin gerçek manalarını beyan edelim. Bu sayede ümmet-i Muhammed'i kötü alimlerin şerrinden muhafaza edelim. Bu yolla da Rabbimizin rızasına nail olmaya çalışalım. Konunun daha iyi anlaşılabilmesi için iki hayali arkadaşa misafir olacak ve karşılıklı konuşmalarını dinleyeceğiz. Kim bu eseri akıl ve vicdanını hakem yaparak seyretse, kabir hayatının hak olduğuna iman edecektir. İnayet ve tevfik Allah'tandır. Şimdi iki arkadaşın münazarasına misafir oluyoruz.
Ben kabir hayatına inanmıyorum. Hem benimkisi sadece kuru bir inkar da değil. Kabir hayatının olmadığına dair sana birçok ayeti kerimeler gösterecek ve seni ikna edeceğim. Sen de sayemde olmayan bir hayata inanmaktan kurtulacaksın.
Evvela şunu bil. İnkar, cehaletten, kabul ise ispat ve ilimden gelir. Sen kabir hayatını inkar ediyorsun. Biz ise kabul ediyoruz. Senin inkarın kabir hayatı hakkındaki bilgisizliğinden, bizim kabulümüzse ilmimizden ve ispatımızdandır.
Nasıl yani? Niye benim inkarım cehaletimden olsun? Benim inkarım da ilimden ve ispattan geliyor.
Senin inkarın ilim ve ispattan gelemez. Şimdi bu meseleyi sana izah edeyim. Bu izahla inkarının niçin ilim ve ispattan gelemeyeceğini anlayacaksın. Sabit bir kaide vardır. Hususi bir yere bakmayan inkar ispat edilemez. Şimdi bu kaideyi anlamaya çalışalım. İnkar iki kısımdır. Birincisi, hususi bir yere bakar. Böyle bir inkar ispat edilebilir. Mesela ben evde top yoktur desem bu inkarımı ispat edebilirim. Zira ev hususi ve küçük bir yerdir. Her köşesinde seni gezdirebilir ve topun olmadığını göstererek yokluğunu ispat edebilirim. Demek hususi bir yere bakan inkar ispat edilebiliyor.
Tamam, anladım. Hususi bir yere bakan inkar ispat edilebilir.
İnkarın ikinci kısmı ise hususi olmayan ve umumi yere bakan inkardır. Mesela ben dünyada top yoktur desem, yani inkarımı bir odaya değil de bütün dünyaya genellesem, bu durumda inkarımı ispat edemem. Çünkü inkarımı ispat edebilmek için dünyanın her yerinde seni gezdirmek, hatta denizlerin diplerine sokmak, dağların zirvelerine çıkarmak ve dünyanın her köşesini sana göstermek zorundayım ki inkarımı ispat edebileyim. Sana dünyanın her yerini göstersem ama sadece bir dağın zirvesine çıkamasak yine inkarımı ispat edememiş sayılırım. Zira belki top o dağın zirvesindedir. Bunu kim bilebilir? Bir de şöyle desem, kainatta top yoktur. Yani inkarımı dünyaya değil de kainata yaysam bu sözümü asla ispat edemem. Çünkü bu sözümü ispat edebilmek için bütün kainatı gezmek ve gezdirmek zorundayım ki bunu yapmak da mümkün değildir. Hatta bu sırdan dolayıdır ki kafirlerin iman hakikatlerini inkar etmesinin hiçbir önemi yoktur. Mesela onlar melek yoktur dese bu sözlerini asla ispat edemezler. Bu sözlerini ispat edebilmeleri için bütün kainatı gezmek ve bize göstermek zorundadırlar. Bunu da yapamayacaklarına göre onların inkarı ilim ve ispat değil, sadece zan ve vehim olur. Zannın ve vehmin de ilimde yeri yoktur. Cennetin inkarı, cehennemin inkarı ve diğer iman hakikatlerinin inkarı da böyledir. Bu inkarlar ispat edilemez. Dolayısıyla bu inkarlar ilim değil, zan ve vehimdir. İşte senin kabir hayatını inkar etmen de böyledir. Asla inkarını ispat edemezsin. Çünkü inkarın bu dünyaya ait değil, ahiret alemlerinden bir alem olan kabir hayatına ait. O alemde bizi gezdirip o alemin hakikatini bize gösteremezsin ki inkarını ispat edebilesin.
O zaman ben de sana şöyle bir soru sorayım. Şimdi ben desem deniz kızı diye bir şey yoktur. Bu inkarımı ispat edemem mi? Yani denizlerin her köşesini sana gösteremiyorum diye deniz kızının varlığına iman mı edeceğiz?
Bizim meselemiz olan kabir hayatının varlığı, deniz kızının varlığına benzemiyor. Aradaki fark şudur. Deniz kızının varlığı hakkında hiçbir söz ve görüş yoktur. Yani kimse onun varlığından söz etmemiş ve bu konuda deliller öne sürmemiştir. Deniz kızının varlığı zatında muhal, yani imkansızdır. Dolayısıyla deniz kızının yokluğu için bütün denizleri gezmeye gerek yoktur.
Ama olay şöyle olsaydı. Deniz kızı hakkında denizcilerin tamamı ittifak edip biz gördük deselerdi, üç beş denizci ise deniz kızı diye bir şey yoktur deseydi, bu durumda biz deniz kızının varlığına inanır ve inkar edenlerin sözüne itibar etmezdik. Çünkü kabul, ilim ve ispattan, inkar ise bilmemek ve cehaletten gelir. Ayrıca daha önce söylediğim gibi, hususi olmayan ve umuma bakan inkarlar zatında imkansız olmamak şartıyla ispat edilemez.
Peki neden inkar edenin sözüne itibar edilmiyor da vardır diyenin sözüne itibar ediliyor?
Sebebini biraz önce anlattım. Hususi olmayan inkarlar ispat edilemez. Daha iyi anlaman için bir örnek daha vereyim. Ramazan-ı Şerif hilalin görülmesiyle başlar. Adil iki kişi biz gördük deseler Ramazan'ın girdiğine hükmedilir. Adil iki kişinin gördük sözüne karşılık bütün şehir ahalisi biz görmedik deseler sözlerine itibar edilmez. Bunun sebebi şudur. Gördük diyenler nefislerine değil harice bakarlar ve birbirlerine kuvvet verirler. Parmaklarını aynı yere basarlar. Görmedik diyenlerse harice ve hakikate bakamazlar. Zira görmeye engel ve mani olan birçok perdeler vardır. Mesela kimi uyuyakalmış ve ondan görmemiştir. Kimi bulutun perdesi sebebiyle görmemiştir. Kiminin gözü bozuktur, bu sebeple görmemiştir. Kimi hilali tanımaz ve bilmez. Ve bunlar gibi daha birçok sebep. Görmedik diyenler nefislerine ve zanlarına göre hükmediyorlar. Harice bakıp semayı ihata edip hakikate göre hükmedemiyorlar. Görmeme sebebi kişiden kişiye göre değişiyor. Bu sebeple inkar edenlerin sözü birbirine kuvvet veremiyor ve görmedik diyen bir şehir ahalisi, gördük diyen iki kişinin sözünü hükümden düşüremiyor. Neticede şer'an Ramazan'ın başladığına hükmediliyor. İşte sizin kabir hayatı yoktur sözünüz de böyle bir inkardır. Ahireti gören gözünüz olmadığından kabirlere bakıp hükmedemiyorsunuz. Zannınızla ve nefsinizle hükmediyorsunuz. Zira hakikatin kendisine bakmak mümkün değildir. Kabir hayatını görmeye engel perdeler vardır. Bu sebeple siz inkarınızı asla ispat edemezsiniz. Biz ise ayet ve hadislerin işaretiyle iddiamızı kolayca ispat edebiliriz.
Göreceğiz.
Benim bir ayetin işaretini göstererek varlığını ispat edebileceğim kabir hayatını senin inkar edebilmen için şunları yapabilmen gerekir. bir. Kabir hayatının varlığına delil olarak getireceğim bütün ayetleri çürütmelisin.
Tamam, bence bunu yapabilirim.
Yapıp yapamayacağını sonra göreceğiz. Hem sadece ayetleri çürütmen de yeterli değil. İkinci olarak, delil olarak getireceğim bütün hadis-i şerifleri de çürütmelisin.
Bu kolay. Bunu kolayca yaparım.
Ama bunu yaparken kafandan atıp, zannınla hükmederek, bunlar uydurmadır demen yetmez. Hadislere cerh ve tadil yöntemlerini uygulayarak her bir hadis-i şerifin zayıflık emarelerini teker teker göstermelisin. O hadisleri rivayet eden sahabeleri çürütmelisin. Hadisin senedindeki zayıflıkları göstermelisin ve hadis tahlilindeki diğer usulleri uygulamalısın. Yoksa sadece bunlar uydurmadır sözünün hiçbir kıymeti yoktur. Hatta kabir hayatı hakkındaki bütün hadisleri çürütüp sadece bir tek hadise ilişemesen bu benim için yeterlidir. Ben tek bir hadisle kabir hayatının varlığını ispat edebilirim. Gördün mü? Senin işin ne kadar zor.
Tamam, anladım. Önce kabir hayatı hakkında göstereceğin ayeti kerimeleri, sonra da hadisi şerifleri çürütmeliyim. Ee sonra?
Sadece ayet-i kerimeleri ve hadis-i şerifleri teker teker çürütmen de yetmiyor. Üçüncü olarak kabir hayatının varlığı hakkında alimlerin icmaı ve ittifakı vardır. Bu ittifakı da çürütmeli ve kabir hayatının yokluğu hakkında bundan daha büyük bir ittifakı göstermelisin. Bunu ise yapamazsın. Çünkü senin gibi üç beş kişi müstesna, bu ümmetin bütün alimleri ve ümmeti Muhammed'in tamamı kabir hayatına iman etmiştir.
Tamam, bunu da anladım. Bu konudaki icma çürütmeli ve daha kuvvetli bir icmanın varlığını göstermeliyim.
Bu icma ve ittifakı çürütmen de yetmez. Dördüncü olarak evliyanın ehli keşfil kubur denilen kısmı ki, bunlar kabir hallerini kalp gözleriyle müşahede edebilen Allah dostlarıdır. Bunların verdiği haberleri de teker teker çürütmelisin. Hem onların zatını hem de verdiği haberleri çürütüp yok hükmüne indirmelisin.
Anladığım kadarıyla önce bu konudaki ayeti kerimeleri, sonra hadisi şerifleri, sonra bu ümmetin icmaını ve daha sonra da ehli keşfil kubur olan evliyanın sözlerini çürütmeliyim.
İyi anlamışsın ama bunları yapabilsen bile ki yapamazsın, bu da yetmez. Beşinci olarak bütün kabirlere teker teker beni sokup, ahiret alemlerini görebilecek bir gözü bana verip, bütün kabirleri seyrettirmelisin ki, ben ahiret ahvallerini görebilen o gözümle kabirlere teker teker bakayım ve orada bir hayatın olmadığını yakinen müşahede edeyim. Hatta bana böyle bir göz verip bütün kabirleri gezdirsen ama sadece bir kabre sokamasan yine inkarını ispat edememiş olursun.
Zira belki o kabirde bir hayat vardır. Bir tek kabirde hayat olması, kabir hayatının varlığını ispat eder. Gördün mü? Sen inkarını ispat edebilmek için ne kadar çalışmalısın? Yani top misalimizden yola çıksak, ben dünyada top vardır sözümü bir topu göstererek kolayca ispat edebilirken, sen dünyada top yoktur sözünü ispat edebilmek için tüm dünyayı dere tepe dolaşmalı ve bana göstermelisin ki inkarını ispat edebilesin. Yoksa bütün inkarın zan ve vehimden öteye geçmez.
Anlattıkların çok ilginç. Olaya hiç bu açıdan bakmamıştım. Evet, kabul ediyorum. Varlığı imkansız olmamak şartıyla hususi bir yere bakmayan bir inkar ispat edilemez. Kabir hayatı da hususi bir yere bakmayıp ahiret alemlerine bakmaktadır ve inkarı ispat edilemeyecektir. Ama sadece bununla kabir hayatına inanacağımı zannetme. Hadi diyelim ben davamı ispat edemiyorum. O zaman sen davanı ispat et.
Ben sana davamı hem ayetlerle, hem hadislerle, hem de alimlerin ortak görüşüyle ispat edeceğim. Hatta sadece bununla da kalmayıp senin delil diye ileri sürdüğün bütün sözlerine de cevap vereceğim. Siz Kur'an'da kabir hayatı yoktur diyorsunuz. Ben bu sözünüze şaşıyor ve bunlar hiç mi Kur'an okumuyor diyorum. Şimdi sana Kur'an ayetleriyle kabir hayatının varlığını iki kere iki dört eder kat'iyetinde ispat edeceğim. Delil olarak göstereceğim ilk ayet Mümtehine Suresi ayet on üç.